26. denemedeyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda X sıvısı içerisine bırakılan K cismi şekildeki dengededir demiş. Kaba aynı sıcaklıkta bir miktar daha X sıvısı ekleniyor. Hangileri doğrudur? Evet, X sıvının yoğunluğu değişmediği için bunun konumu da değişmeyecek, batan hacim de değişmeyecek. O halde kaldırma kuvveti değişmez arkadaşlar. Çünkü kaldırma kuvveti batan hacme bağlı, sıvının yoğunluğuna bağlı. X kabının tabanına yaptığı basınç artar. Evet, sıvı yüksekliği arttığı için basıncı hatırlayalım. H, D, G'dir. H artar, o zaman basınç artar. Evet, bu yanlış demiştik. Bunu düzeltelim. K ve X sıvısının öz kütlesi değişmez. Evet, aynı sıcaklıkta sıvı eklendiği zaman bunun ne olacaktır? Öz kütlesi yani değişmeyecek. K'nın zaten değişmez. O zaman bu ifade de doğru arkadaşlar. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir. İkinci sorumuzda düşey kesiti verilen yolun farklı düzeylerinde sabit hızlarla hareket eden özdeş KLM cisimlerinin hızları sırasıyla VK, VL ve VM'dir. Cisimlerin bulunduğu konumlarda mekanik enerjileri eşit olduğuna göre hızlar arasında ilişki aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Evet, hangisine doğru verilmiştir? Mekanik enerji cismin neyine eşittir derseniz burada bakın mekanik enerji potansiyel artı kinetiğe eşit. Burada sadece kinetiğe eşit. Burada ise yine potansiyel artı kinetiğe eşit. Şimdi bütün mekanik enerji kinetik olduğu için en büyük hızımız VL olacaktır arkadaşlar. Şimdi şu ikisinin potansiyellerini karşılaştırdığımızda en az potansiyel burada olduğu için bununla buna karşılaştırdığımda buradaki hız da ne yapacaktır? Buradan daha büyük olacaktır. O halde VM gelecektir sırada. Sonra da VK olacaktır. Cevabımız o halde E seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda eşit bölmelendirilmiş düzlemde G noktasından M aynasına bakan gözün aynalar aracıyla T noktasını görebilmesi için diyor. Hangi aynalar bir konumundan iki konumuna alınmalıdır? Arkadaşlar hemen ışını çizelim bakın. Böyle geldi bakın. Böyle buna paralel geldiyse böyle paralel gidecek. Çünkü bu 45 derecede duruyor gördüğünüz gibi. Geldi buraya bakın. Şöyle geldiğini düşünelim. Hop, çizdim bakın.
Bu ayna böyle olursa bir konumda durursa aşağı yansır. O zaman iki konumuna gelmeli bu. Bu olacak bakın. Sonra burada yine bakın paralel geldi. Böyle 90 dereceyle yansıyacak. Şimdi bu aynamız bu konumda kalmalı. Eğer diğer konumunda olsaydı zaten yansıtıcı yüzey yukarıda kalırdı. Hiçbir iş olmazdı. Işın burada kalırdı. Evet, bu bir konumunda kalacak. Sonra yine bakın böyle 90 derece gelen ışına yansıyacak. Bakın bu şekliyle. Şimdi buraya geldik bakın arkadaşlar. Yine böyle olursa bu aşağı doğru gider. Ama iki konumuna getirirsem bu da yine 90 derece ile yansıyıp T'ye ulaşacaktır. O halde bu da döndürülmeli. Hangi aynalar döndürüldü bakın. Bu aynen kaldı. K aynen kaldı. N ve L cevabımız E seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda yüklü olmadığı bilinen ebonit çubuk yün kumaşa sürtüldükten sonra tavana ipek iple asılı iletken küreye yaklaştırılıyor. Hangileri doğrudur diyor. Hemen şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. Ebonit ile yün bakın birbirine sürtüldüğü zaman ebonitin E'sinden hatırlıyorduk. Eksi, bu da artı olacaktı. Hatta bizim camla ipek de var biliyorsunuz. İpek birbirine sürtüldüğünde camın A'sından hatırlıyoruz. Bu artı yük, bu da eksi yükle yükleniyordu. Bunlar birbirine sürtüldüğü zaman şöyle yapayım. Demek ki ebonitin eksi yükle yüklendiğini bilmemiz gerekiyor ezberden. Ebonit eksi yüklüdür. Bu cevabımız doğru. Küre, ebonit böyle küre diyor bakın. Ebonit çubuğa doğru hareket eder diyor. <clears throat> Evet, çünkü bu nötr cisimler yüklü cisimler tarafından kesinlikle çekilir. Bu ifade de doğru. Küre artı yükle yüklenir, yaklaştırılıyor diyor. Bakın burada artı yükle yüklenmez. Ha, dokunduğunu kabul etsek dahi dokunduğu zaman eksiyi paylaşırlar. Bu da eksi olur. Eksi olunca da eksi küremizin bakın eksi yükle yüklenir ve birbirlerini iterler tekrar. Ama küre artı yükle yüklenir ifadesi yanlış. Dokunduğu takdirde küremiz ebonit çubuktan eksi alacaktır ve eksiyle yüklenecektir. Bu ifade yanlış. 1 ve 3 yani C seçeneği. Beşinci sorumuzda ısıca yalıtılmış bir ortamda özdeş kaplarda eşit sıcaklıkta KLM sıvılarının kütleleri sırasıyla M, 2M, 3M, öz ısıları da 2C, C ve 3C'dir. Kaplar özdeş ısıtıcılarla eşit sürede ısıtıldığında sıvıların son sıcaklıkları ve aldıkları ısılar hangisinde doğru olarak verilmiştir deniyor. Şimdi arkadaşlar Özdeş ısıtıcı eşit miktarda, eşit süre ısı veriyorsa kesinlikle aldıkları ısılar aynı olmalıdır. Bunu, bunu ve bunu eleyebilirsiniz. A ve C kaldı. Şimdi sıcak K cismimizi, L cismimizi ve M cismimizi yazalım bakın. Bunun kütlesi neymiş? M'miş. Öz ısısı neymiş arkadaşlar? Bakın 2C'ymiş. L'ye geldim. L'nin kütlesi neymiş? 2M'miş. Öz ısısı neymiş? C imiş bakın. M'ye geldim. Kütlesi neymiş? M'miş. Öz ısısı neymiş? 3'müş. Bakalım şimdi aldıkları ısı bu nasıl sıcaklığını artırıyordu? Q eşittir MC delta T formülünden. Şimdi MC'leri eşit olan K ve L'nin sıcaklıkları aynı olacak. Ama MC'si büyük olan M'nin ise sıcaklığı daha düşük olacak. O halde cevabımıza bak. K ve L'nin sıcaklıkları aynı olacak. M'ninki onlardan daha düşük olacak. A seçeneği doğru cevabımız. Altıncı sorumuzda bir odada aynı şiddette kırmızı ışık ve aynı şiddette ışık veren kırmızı ve mavi lamba aynı anda yanmaktadır. Buna göre odadaki eşyalardan hangileri kendi renginde görünür? Arkadaşlar hemen renkleri bir daha hatırlayalım. Kırmızı ile mavi aynı anda birleşirse yani bu ışıklar makam dediğimiz ifadeden bunlar magentayı oluşturuyordu. Magenta, magenta. Çünkü magenta bakın makam bir daha yazayım. Kırmızıyla mavi bir araya geldiğinde magentayı oluşturuyor ışık renklerinde tabii ki. Beyaz yemek masası. Beyaz yemek masasına bu iki ışın aynı anda birleştiği için bu magenta görülür. Bu magenta kendi renginde görünmez kesinlikle. Mavi, mavi koltuğa biz mavi magenta rengi gönderdiğimiz içinde mavi var mı? Var. O halde bu mavi görünür. Kendi renginde göründü. Sarı bakın. Sarının içerisinde ne var? Onu da hatırlayalım. Kıyastan bakın. Kırmızı ile yeşil ne yapıyordu? Sarıyı oluşturuyordu. Bu da kıyas da hatırlayalım. Kıyas arkadaşlar. Şimdi ne oldu bakın? Kırmızı bu sarının içerisinde kırmızı var. Bizim renklerimizin içinde kırmızı var mı? Var. O halde sarı renkte değil, bu kırmızı renkte görünür. Gönderdiğimiz ışığın rengi varsa yansıtır. Olmayanı soğurur zaten. Magenta. Zaten gönderdiğimiz ışıkların birleşmesi magentaydı. Magenta perdeyi de yine magenta olarak bize gösterecektir. O halde hangileri kendi renginde görüldü? 2 ve 4, yani cevabımız B seçeneğidir.
Yedinci sorumuzda aşağıda verilen bilim araştırma merkezleri açılımları hangisine doğru verilmemiştir diyor. Bakın altı çizilmiş. TÜBİTAK, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu. Evet, gayet doğru. NASA, Amerika Bilimsel Uzay Araştırma Dairesi. Hayır, bu Ulusal Havacılık ve Uzay Merk Dairesi'dir arkadaşlar. Ulusal, bakın national diye başlıyor tabii İngilizcesinden. Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi şeklinde olması lazım. Burada yani bilimsel ifadesi yok. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bu doğru. ESA Avrupa Uzay Ajansı, evet bu doğru. TAEK Türkiye Atom Enerji Kurumu doğru. CERN bu da arkadaşlar Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi, evet bu da doğru. Dikkat edelim, bakın buradaki NASA Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi olması gerekiyordu. Bu ifade yanlış. Cevabımız B'dir.